Yok. Günlerdir büyük cinden haber yok çocuklar.
Gülperi. Yoksa büyük cin donduran yüzün saldırısına uğrayıp... Yani...
Saçmalama Ayperi. Büyük cin cinler aleminin en güçlü, en bilge cinidir.
Şey, e, Gülperi, keşke şu donduran yüzü biz de aramaya gitseydik. Eris'in cezasını verdiğimiz gibi onun da cezasını verirdik. Huha!
Hayır Cino, okulu bırakamayız. Büyük cine söz verdik.
Şöyle bir macera yaşasak hiç fena olmazdı. Ve?
Selam arkadaşlar. Merhaba Cino kardeş.
Ne oldu zıp çıktı?
Cinoke'yi oynuyoruz ama dördüncü oyuncumuz eksik. Sen gelir misin Cino kardeş?
Almayım zıp çıktı. Cin okeyinden nefret ederim.
Cin piştisi oynarız istersen.
Hayır.
Sessiz Cinoma'ya ne dersin? Hadi Cino, çok sıkılıyoruz. Arkadaşlar gelsenize. Evet Cino, bizi kırma lütfen Cino. Hadi Cino kardeş.
İstemiyorum ya, istemiyorum. Ayperi oynasın, Gülperi oynasın. Ben oyun yaşımı çoktan geçtim ya.
Hmm, acımasız Cino. Tombalak Cino, zalim Cino.
Siz çok oldunuz ama.
Hoşça kal Cino.
Sizi çok merak ettik büyük cin.
Ve de çok korktu.
Ee, ne oldu? Donduran yüzü yakalayabildiniz mi büyük cin?
Hayır. Kırmızı Vadinin altını üstüne getirdik ama donduran yüz yok.
Kimsenin aklına gelmeyen bir yerde saklanıyor olabilir mi?
Ben de öyle düşünüyorum. Harekete geçmek için en uygun anı bekliyordum.
Ne yapacağız büyük cin?
Gözümüzü dört açacağız.
Ben açtım bile büyük cin.
Donduran yüz her an karşımıza çıkabilir çocuklar. Çok dikkatli olmalıyız, tetikte olmalıyız. Onu tekrar cin yutan zindanına göndermeliyiz. Yoksa cinler aleminde barış, mutluluk ve her şey tehlikeye girer.
Donduran yüz sadece cinler dünyasında değil, insanların dünyasında da bir şeyler yapabilir büyük cin.
Evet, hemen işe koyulalım ve şu koruma kalkanı büyüsünü geliştirelim çocuklar. Evet, şimdi güzel.